Hizmetçiler, seni çağırıyorum. Kö
Efendim ayağınızı öperim.
Size bir şey diyeceğim. Bu ev neden dağınık yine?
Efendim öbür hizmetçi dağıtmış. Benim hiçbir suçum yok.
Kameralara bakar. Evet, doğru söylüyorsun. Yanıma gel.
Geldim efendim.
Böyle giderse seni artık patron yapacağım. Sen gel bakalım buraya.
Geldim efendim.
Artık bu benim yardımcı patronum, tamam mı?
Tamam efendim.
Şimdi yanıma gel. Azıcık daha gel, gel, gel. Bir daha şu evi hemencecik topla.
Efendim day efendim dayak saatim gelmez.
Topla! Çıkartma. Topla dedim sana. Dayak saatin yok zaten. Eğer bu evi toplamazsan dayak saatin olur.
Efendim.
Oha.
Efendim. Bugün ben para almadım.
Al şu parayı da git. Zaten sana para vermeme gerek yok. Bankada senin zaten. Sana para vermeyeceğim çocuğum, tamam? Tamam efendim.
Efendim ben uyuyabilirim.
Uyu. İlk önce topla ama.
Efendim. Öbür diyor.
Şimdi.
Efendim topladım.
Git uyu şimdi. Allah Allah.
Şaka.
Em, ne yapsam?
Güzel kalk.
Hizmetçi benim en güzel kaskım nerede?
Efendim burada kal.
Teşekkür ederim. Bir, bilişte bildin. O gitsin Alper. Bu, bu getirdi. Efendim bir bilişte. Aferin, bir bilişte bildin. Hizmetçi yardım etsin takmama. Tamam.
Efendim.
Ediyorum böyle takayım şöyle takayım böyle takayım şöyle takayım. Tamam efendim. Gelebilirsiniz efendim. Geliyorum zaten, ne yapayım. Lan takmamışsın.
Efendim.
<clears throat>
Efendim özür dilerim.
Takıyorum, takıyorum. Efendim takıyorum, merak etmeyin. Efendim bir takılmıyor ama bu da yani. Taktım. Tamam.
Efendim taktım.
Tamam, aferin. Şimdi sıkılmaya başladım sanki ben ya.
Efendim. Ne oldu?
Ben video bekle. Merhaba arkadaşlar. Bay bay size bay baylar diliyorum. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bunu da unutmayın. Birazdan bitecek. Birazdan bitecek ama arkadaşlar ne olur. Ve eğer seksen abone gelirse size yeni bir e, limon yapma abonesi gelecek. Hem de kardeşim de ben. Şimdi kardeşim de beni gösteririm. Bay bay.